Başladı.
Bekle. Abi dur bir kendimi rahatlatayım kafamdan.
Başla.
Başla abi.
Kredi kartı.
Şuradan çeksene bir.
Karttan çekeceğiz de abi. Şuna on karttan bakayım mı? Kredi kartı. Ne? altmış beş T L. Hepsini şuradan altmış beş lira çektim dedim.
Bunun süresi üç dakika mıydı?
Şu teker var ya aşağıda. Özgür abi gönderdi. Orada değil abi, şurası.
İyi gidiyor.
İyi gidiyor, iyi. İyi gidiyorsun.
Üçte biri gitti.
Çok çiğneme.
Uyku tarafı biraz fazla gibi abi sanki.
Ne tarafı dedi lan?
Ben de anlamadım.
Yersin oğlum, yarısı bitti la.
Bir dakikada yarısını yedim.
Adamsın lan evet. Sendeyiz.
Yedin, yedin.
Bitirdim bitirdim bu işi.
Yedin, yedin.
Yaptım.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Oğlum mantıken şu an süreyle gittiği zaman bitti.
Ayran idealini kullan.
Farkındayım ya şurada.
Aslanım benim
Aslansın lan.
Hadi hadi.
Son kırk beş saniye.
Saniyem var.
Daha hiçbir şey belli değil. Daha hiçbir şey belli değil.
Ver bir dakikayı.
Ağzıma sokamam ya.
Soksa bile yutmuş olması lazım mı?
Ha.
Tamam, keyfine ye bu saatten sonra.
Çok güzel sonuçlar.
Uyku tarafı biraz fazla. Biraz az olsa kafadan bir ısırdım abi. Komple ağzım uykuluk oldu. Şey yapamadım, döndüremedim.
İnce kıyım o yüzden.